Ok Meydanı'nda sohbete gidiyoruz. Bir on üç sene kadar falan o tarafa gittik sohbete. Etrafta gençlerin çoğu, cemaati gençler ve tekstil iş yerine çalışan çocuklar. Böyle Allah razı olsun böyle kalabalık bir cemaat vardı orada da. Ve onlardan bir tanesi bak o kadar sohbet dinleyen cemaat var. Herkes aynı sıkıntı yaşıyor aslında ama herkes dinlediği gibi olmuyor arkadaşlar. Bak işlerinde kaç tane cevherler çıkıyor işte. Bir tane genç geldi sohbetten sonra kürsünün yanına, ya hocam dedi. Bu kadar ayet hadis anlatıyorsun da mübarek bizim çalıştığımız iş yerine kadın erkek karışık çalışıyoruz. Akşama kadar Müslüm Baba yıkıyor ortalığı zaten gümbür gümbür. Hep damarcılara denk gelmişiz diyor bir de. Böyle hanfiler yukarılarda adamlar o sesle nasıl çalışıyorlar? Hoşlarına gidiyor. Onlar zevk alıyorlar. Neyse. Burada dedi kadın erkek karışık çalışınca onların kendi konuşmalarını duyuyorum. Ahlaksızlık yapıyorlar. Evliler bile ahlaksızlık yapıyor ya. Mesaiye kaldım diyor. Kadın kocasını aldı diyor, gidiyor erkekle başka yere. Adam o günkü yövmesini kadın alıyor. Çift yövmeye gidiyor. Böyle kepazelik diz boyu diyor. Tabi orası için söylüyorum. Allah'a sığınırım. Başka yerde inşallah olmaz öyle bir şey. Ve dua edin dedi. Allah'ım bana hayırlı bir iş nasip etsin. Aldığım paranın hiç bedeni bereketini görmüyorum dedi. Hayırlı bir iş inşallah nasip olur dedi. Ondan sonra aradan bir, bir kayboldu bu. Üç ay yok piyasada. Ulan sen neredesin denk gelince? Ya hocam dedi hani ben iş arıyordum ya. Hakikaten dedi buldum dedi elhamdülillah dedi. Ne işi buldun? Cenaze şoförlüğü dedi. Dünyaya geçsem böyle güzel iş bulamam dedi. Zengini var, fakiri var, her model gidiyor ahirete abi. üç yüz elli kişi gidiyor günde İstanbul'da. Ondan sebep inan hocam yeminle aynen orijinal kelamını söylüyorum bakın. Ev alacaktım, ev almaktan bile vazgeçtim diyor. Ders almak isteyene her yerde ders var, ibret var. Öyle dünyadan soğudum. Lan bu adam öldüyse kime kalacak bu dünya? Böyle acayip bir hal oldu bende diyor. Bazen cenaze yıkamaya da giriyoruz. Bizzat dokunuyorum cenazeye. Ulan biz de aynı böyle olacağız. Aynı benim yaşta. Şimdi bir cenaze haberi gelse yakın birisi. İlk sorduğun soru ne acaba şimdi? Nasıl ölmüş? Nerede ölmüş? Hastaymış. Hasta mıymış diyor. Hasta değilse bir canı sıkılıyor bir kere. Niye? Çünkü ben hasta değilim. O hasta değil. Onun, oradan bir canı sıkılıyor. <laughs> Peki ilk ikinci soru ne? Kaç yaşındaymış? kırk yaşındaymış diyor. Yapma ya. O da kırk yaşında ya şimdi. İkinci morali bozuluyor. Ya vardır onun bir şeyi vardır diyor. İlla bir arızası olması lazım. Çünkü öldüyse onda bir arıza olması lazım. E kendi yok ya şimdi. O da ölmesi lazım. Ölmek istemiyor tabii. Sana mı kalacak dünyaya? Peygambere bırakmadı Allah. Sana mı bırakacak? Sallallahu aleyhi ve sellem. Neyse bu arkadaş dedi hocam başından geçen bir olayı anlatayım da her yere anlatın. Ben de yirmi seneden beri anlatıyorum. Herkese ibret olsun inşallah. Bir gün dedi bir iş adamı ölmüş. Gebze tarafında oluyor. Bu yirmi yirmi beş sene oldu. yirmi yirmi beş sene kadar. yirmi sene geçti.
Gebze tarafında sağanak kuvvetli kış günü yağmur yağıyor. Biz de cenazeyi naylon muşambaya sardık, musallaya getirdik. Ama iş adamı olunca zenginin adamı çok olur. Geleni gideni çok olur. Garibanı kim ne etsin? Gariban cenaze mezarlığa bile gelmiyor kimse. Neyse caminin etrafı arabalarına doldu. Kelli felli adamlar onlara göre. Tabii iki tane oğlu tabutun başında, iki tane de kardeşi var, öbürü başında onlar. Böyle bekliyorlar. Sanki cenaze kaçıp gidecekmiş gibi. Onlar da camiye gelmediler. O arabadakilerin hiçbiri de camiye namaza, iki namaza gelmediler. Yağmur bahanesi, bilmem ne bahanesi. Lan arabada oturuyorlar, siyah gözlük gözlerinde acımız büyük. Belli oluyor acınız büyük. Adam muhabbet ediyor. Sigara içiyor elinde. Gelme demesinler. İş bağlantıları var, menfaat var, şu var, bu var. Bir de millette de hastalık başladı şimdi. Cenaze gitmesen bizim cenaze gelmezler. Onun düğününe gitmesen bizim, o bizim düğüne gelmezler. E bir de yazıyorlar şimdi. Çeyrek mi takmış, para mı takmış, kaç para takmış? Çeyrek taktıysa eyvah diyor. Çünkü çeyrek o zaman yüz milyondu, şimdi oldu beş yüz elli milyon. Ne yapacağız şimdi? Takmasan olmaz, taksan olmaz. Eğer bir yerden sıvışıp da kaça giderse, vallahi aynısını duyduğumu söylüyorum bakın. Adam telefon açtı, başka gelemeyecek. Davet ediyor şimdi ona. Davetiye de gönderiyor. Davet ediyor çünkü para gelmesi lazım, çeyrek gelmesi lazım. Ya biz kusura bakmayın işte bu tarihte söz vermişiz bir yere. O zaman sizde iki çeyreğimiz vardı gönderirsiniz diyor. Vay vay vay. Şu kepazeliğe bak abi ya. Ondan sonra neyse yazıyorlar. Kamerada kayıtlar var. Her türlü kayıt var. Kim ne taktı? Hepsi. Ya bu iş tehadev tahabbu. Ne buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Hediyeleşin ki sevginiz artsın. E bu adama sen taktığın paran vardı. Adam gariban ne yapsın şimdi? Veyahut adam çocukları evlendi bitti. E senin çocuğun bitmedi. E bu adam şimdi çeyrek meselesi varsa, pazarlık meselesi varsa adamın hiçbir şey kalmadı şimdi. Senden çeyrek geri karşına alabilmesi için ikinci mi evlenmesi lazım şimdi yani? Öyle değil mi? İkinci evlenmesi lazım, senden karşını alması lazım. Adam bir yandan veriyor. E bu işin karşılığı ne olacak? Böyle Allah rızası her yerde kalkmış durumda arkadaşlar. Hep cehalet, kepazelik. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Yani ahirette tutunacak bir dalımız olsun değil mi millet olarak? Sonra cenaze hocam dedi, iki namazı kıldık. Onlar arabanın şey cenaze iki dört kişi orada. Geri kalan hep arabanın içindeler. Dışarıda caminin dışındalar. Cenazeyi hoca efendi acele kıldıracak. Sağanak yağmur yağıyor çünkü. Namazı kıldırması lazım. E, cenazenin üstü kapalı ama cemaatin olduğu yer açık. Islanıyor millet. Hoca efendi dedi ki arkadaşlar hemen toplanın cenaze kılalım. Yağmur kuvvetli yağıyor. Bizim şoför arkadaş dedi ki bak şuur bambaşka bir şey arkadaşlar.
Dedi ki hocam cenazeyi kıldıracaksın ama kimle helallaşacaksın? Cami cemaati merhumu tanımıyorlar. Tanıyanlar hepsi şeyde, arabanın içinde herkes muhabbette. Müsaade buyur iki dakika şunları bir çağırayım. Kimle helallaşacaksın? Kime soracaksın nasıl tanıyorsunuz diye, nasıl bilirsiniz diye. Millet tanımıyor ki merhumu. Tamam dedi, acele sen çağır o zaman. Arabaların camlarına vurdum. Bayağı arabanın camına vurdum. Baktım millet camları indiriyor. Ortaya geçtim. Arkadaşlar caminin avlusunda ne olup ne bittiğinden haberiniz var mı sizin? Ne olmuş, bir şey mi olmuş? Elinin körü olmuş sen, adam ölmüş ya. Daha ne olacak? Bunlar aksiyon bekliyor, olay bekliyorlar. Kavgam var, gelelim hemen. Ondan sonra ya arkadaşınız, sizin arkadaşınız ölmüş. Tabutun içinde. Sizin yaşınızda bu adam. Kalp krizi geçirmiş adam. Bir anda ölmüş. Siz olamaz mıydınız bunun içinde? Bak bu söz çok, sakın unutmayın bunu. Caminin avlusuna kadar sizi sokmayan iman cennete nasıl sokacak arkadaşlar siz dedi ya. Siz nasıl bir Allah'a inanıyorsunuz? Hangi Allah'a inanıyorsunuz siz? Senin imanın şarjı bitmiş, camiye götüremiyor seni daha. Nasıl iman cennete götürecek? Bir hanımefendiyi cennet seccadesine götüremiyor ya, sabaha kaldıramıyor ya. Bu iş çocuk oyuncağı mı? Cephede bile cemaat terk etmediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyiz diyoruz. Neresindeyiz İslam'ın? Size demiyorum, Allah hepinizden razı olsun ama millet bu hale geldi şimdi. Böyle deyince baktım diyor beş altı kişi arabadan indi aşağı. Hacı abi tamam kızma geliyoruz. beş altı kişi indi araba. Cenaze saflarına girdiler. Dedim arkadaşlar abdest var mıydı sizin? Hocam bizi bugünlük böyle idare edin. Ulan ben mi senin abdestini idare edeceğim? Hocam bunlardan bir cacık çıkmaz dedi, sen kıldır cenazeyi. Zaten öyle adama böyle cemaat. Bak niçin uğraşıyoruz? Şimdi içimizden sevilen bir kardeşimiz, camiye, cemaate, sohbetlere iştirak eden bir kardeşimiz ölse şu cemaat gelmez mi arkasına ya? Gelir. Gelirsiniz değil mi? Ben ölsem gelir misiniz? Şimdi temel hastayım hastayım demiş, kimse inanmamış. En sonunda bir ölmüş. Olan demiş o kadar hastayız da inanmadık, inanmadınız. Aha öldük yalan demiş. Tamam şimdi geliriz diyorsunuz ama öldüğümüz zaman belli olur o zaman, çıkar ortaya. Allah'ım iman selameti versin. Cenazeyi Hoca Efendi kıldırdı. Arkadaşlar nasıl bilirsiniz? Ayıp olmasın, iyi biliriz dediler. Hakkınızı helal hadi helal olsun. Cenazemiz gidecek şeye, ta Gebze'den Arnavutköy Habibler bu tarafta. Dağ başında aile mezarlığı varmış orada. Babasının yanına mezar açmışlar. Mezar açarken insan mezar açıldığı zaman da rampaya aşağı gelen mezarlıkta toprağı oraya koyarsın ki içeri su girmesin. Bunlar da anlamamış, unutmuşlar demek ki herhalde. Veya yağmur yoktu o saatte. Bu tarafa açınca yağmur suları olduğu gibi mezarın içi dolmuş. O altmış tane arabadan bir tanesi arka arka arkamızdan gelmedi dedi. Hepsi kaçtı gitti. Biliyorlar geceye kalacak bu iş. Yatsı ezanlar okudu, biz mezarlık arıyoruz. Arabayı bıraktık aşağıda, sırtımızda tabut, mezar arıyoruz. Buradaydı, bu ağaçta, bu taşta yok. Adam mezarı bulamıyoruz. Sonradan bulduk karanlıkta. Meğer çamur su dolmuş içine. E ne yapacağız şimdi? Kova yok, bir şey yok. Suyu boşaltalım, adamı yatıralım içine. Bırakmaya bırakamıyoruz. Götürmeye geri geriye götürsek adamı geri hoplatacaksın kadınlar, biz geri geldik denir mi? Denmez. Acayip bir şey ya. Allah çaresi bırakmasın yani. Götürmeye götüremiyoruz. Bırakmaya bırakamıyoruz. En son oğlu dedi ki hocam dedi.
Ya dedi ha su ha toprak ne fark edecek? Zaten etrafımız çamur oldu, perişan olduk. Böyle bırakalım bizden size sıkıntı olmaz dedi. Adamı attık suyun içine. Yüzüstü gitti aşağıdan. E kıbleye kim çevirecek onu? Lan kim girer o suyun içine, çamurun içine? Kıbleye çevirecek. Adamın zaten yüzü kıbleye gelmemiş dünyada. Orada gelse ne olur ki? Çünkü öyle cemaati var. Belli yani. Namaza gelmeyen bir cemaat varsa demek ki sen öyle bir maldın o zaman. Allah ıslah etsin, hidayet versin diye Allah'ım iman selameti dua edelim. Bize yakışan odur gene. Ama tablo acı. Orada Allah'tan görevliler iki tane kürek bırakmış. Biz yarı yarı kadar kapattık. Bacık bucuk kapattık hepsini. Dedim kardeş geri kalanı yarın kapatın. Zaten perişan olduk. Yapacak bir şey yok. Bindik arabaya. Arnavutköy merkeze indik. Vatandaş her yerde el kaldırıyor. Otostop. Eskiler yirmi sene, yirmi beş sene önce araba geçit geçen az oluyor. Adam bir otostop yaptı. Fabrikadan çıkmış, araba demek gelmiyor. Cenaze ne bulduysa adam durduruyor. Ben de yanaştım yanına. Dedim kardeş arabanın koltukları dolu. Her tarafımız çamur. Cenaze defnettik şimdi yeni. İlla bineyim diyorsan arka tabuta geç. Kasaya geç. Ben seni cama yaklaşınca mahalleye cama vur, ben seni indiririm aşağıya. O da çaresizlikten binmiş oraya. Tabii giderken sağdan soldan arabalar geçince faş fuş atıyor üzerine. Etrafı açık çünkü kasanın. Ondan sonra adam da yürekli bir adammış. Bu da tahta, o da tahta. Ama adamda arıza varsa tahtadan bile korkuyor insan değil mi? Tabuttan korkuyor insan. Namaz var, şu var, bir sürü göz, dil, el, ayak rahat durmamış tabii. O nasıl olduysa yatmış içine. Biz arkada camdan, kanattan göremiyoruz arka tarafı. Tabutun içine yatmış, kapağını örtmüş üzerine, ara sıra kaldırıp bakıyor. Mahalleye geçmeyeyim diye cama vuracak. Biz ondan haberimiz yok. Biz bir iki kilometre gittik. Baktım sağda bir vatandaş da el kaldırıyor. Sen de geç kasaya dedim diyor. O da geçti kasaya. Çünkü arkada adam var zaten. Tabii tabutun içindekinin dışarıdan haberi yok. Dışarıdakinin içeriden haberi yok. Şoförün hiç kimsenin haberi yok. Biz biraz gidince arka taraf karışmış diyor. Önce bir adam mahalleye geçmeyeyim diye kapağı bir kaldırıyor. Dışarıdaki o karanlığın içinde bir bakıyor, kafa çıkıyor oradan. Ölü geri gelmiş diye kan nasıl beynine dolandıysa adam sırt üstü kendini ana yol attı. Arkadan gelen araba bunu altına aldı. Adam öldü ya. Orada öldü adam. Gülüyorsunuz ama başımıza gelse mahalleye kaldırırız yani. Şimdi ölüm demek ki arkadaşlar an meselesi. Hiç bunu göz, göz ardı etmemek lazım. Yani bu gece olabilir, sabah olabilir, öğlene olabilir. Tam hiçbir her şeyi unutmuşken de olabilir. Demek hep Mevla ile baş başa olmak lazım. Peki ya Rabbi biz nasıl baş başa olacağız ya? Ayet-i kerime okuyalım. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenü ittekullah. Ey iman eden kullarım, ittekullah. Takva ehli olun buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Bana karşı samimi olun. Burada Efendi Hazretlerimiz bu ayet-i kerimeye mana verirken takvanın üç basamağı var buyurmuşlardı Kuddise Sirruhu. Birinci basamak e, kelime-i şehadet getirmek. İkinci basamağı takva olmanın yedi tane azayı haramlardan muhafaza etmek.
Üçüncü basamağı ise e, kalpte sadece Allah'ı düşünmek. Sadece Allah'ı düşünmek. Ya bir hadis zaten kolay. Hepimiz işin içindeyiz elhamdülillah. Allah'ım ayırmasın. Ama ikincisi yedi tane azayı hadi ona da söz verelim. Göz, dil, el, ayak hiç yanlışa bakmasın. Allah'a razı olmadığı yerlere bakmasın. Gitmesin, yemesin, konuşmasın, dinlemesin, koklamasın diye buna da söz verelim. Zor ama Allah'ım kolay etsin. Üçüncüsü nasıl olacak ya? Bir an bile kalbinden Allah'tan başkasını düşünmeyeceksin. Nasıl olacak abi? Şimdi adam hanımıyla orada oturuyor. Hanım orada daldı gitti bir yere. Hanım ne düşünüyorsun ya? İyi de daldın beni duymuyorsun falan. Yok bir şey yok yok dedi. Var bir şey var. Ya yoktu vardı derken ya sen dost doğru birisin. Söyle ya doğru neyse söyle dedi. Ya şimdi söylesem sen kızarsın. E söylemesem sen ikide bir de sor, söyle, söyle diyorsun. Boş ver sorma. Adam hepten bu sefer kıllandı. Ya söyle dedi ne kızacağım dedi ya. Ya az önce hani senden geliyorduk ya dışarıdan. E orada otobüs durağında hani birisi bakıyordu sen bir rahatsız oldun hani. Evet. Onu da dedi, aklıma geldi. Kim o dedi? Ya dedi o bizi daha önce istemişti. Babam da şey yaptı, gıcıklık yaptı. Huysuzluk yaptı. İlla olmayacak bu iş dedi. Ben de gönlüm akmıştı aslında ona. Elektrik aldım ondan. Ondan sonra ondan sebep babam da inat etti vermedi bana. Demek sen nasipmişsin ne yapalım? Böyleymiş nasip. Şimdi böyle bir şey olsa ne olur? Ulan şuna bak. Kadın düşündü diye kadını boşayamazsın. Ondan sonra e, eve gideceksin, kira öde, fatura öde, erzak getir. E, kadının kalbinde kimin neler var? Telefondaki kimin neler arıyor şimdi? Arıyor mu acaba? Aklın, beyni yer bitirir değil mi? Boşamaya boşayamazsın, tutmaya tutamazsın. Ömür biter senin için. Ya yanlış yaparsa, ya ihanet edersin falan. Bak kıskanıyorsun değil mi kulum? İstemiyorsun değil mi başkasının düşünmesini? Hep seni düşünsün istiyorsun değil mi? Sen kıskançsın da ben kıskanç değil miyim ya? O kadın gider Allah korusun diyelim de. O kadın gider yüz elli tane de bulursun. Ama başka Allah var mı ya? Başka dünya var mı? Yok. İşte üçüncü basamak Allah'ı bir an bile unutmamak. Ya Rabbi biz bunu nasıl yapacağız ya? Biz namaz kılarken sinek kesi uçak kalkmış gibi gözümüz kayıyor oraya. Biz nasıl aklımızdan bir anda bile çıkarmayacağız? Yerken, içerken, uyurken, yatarken. Her an Mevla ile baş başa olmak. E Allah da kurban olduğum vermeyeceği şeyi kuldan istemez. Niye kullarına zulmetsin ya? Niye de zulmetsin? Vereceği bir şey istiyor kullarından. Ama bizim için çok uçuk bir olay bu. Uzak bir hadise değil mi? Nasıl olacak ya Rabbi bu iş? Hemen ayetin devamında cevabını veriyor arkadaşlar. Ya eyyühellezine amenüttekullah ve kûnû mâ sadıkîn. İşin tek ilacı var. Benim sadık kullarım oturup kalkın buyuruyor Mevla. Benim dostlarımla beraber haşir neşir olursanız o zaman beni bir an bile unutmazsınız. Nasıl olacak? Nerede sır var? Koca Sultan Fatih'in şeyhi üstadı kimdi? Akşemseddin Hazretleri. İlimde sekiz tane dil bilirdi. İlimde zirve yapmış bir zattı. Manisa'dan geldi. Elhamdülillah bizim memleketten diyelim. Biraz övüneceğiz ama. Orada geldi şehzadeydi değil mi orada? O medreseden geldi İstanbul'a padişah oldu. E Sultan Selim Hazretleri Trabzon'dan geldi şehzade. Amasya'dan geldi.
Bak onun şeyhi kimdi? O da Allah dostuna bağlıydı. Sultan ikinci. Ahmet, padişah bunlar hepsi. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ne bağlıydı. Sultan ikinci. Murat, Sultan Fatih'in babası değil mi? Kime müntesipti? Hacı Bayram Veli Hazretleri müntesipti. Sultan Abdülmecid Han, İsmet Garibullah Hazretleri'ne müntesipti. Risale-i Kutsi okuduk az önce. Ya hangini birini? Koca koca allame cihan, vatan canını, varını, yoğunu, her şeyini Allah yolunda feda eden, kırk senede yapılacak işi sekiz seneye sığdıran Sultan Selim Hazretleri ömründe iki defa hanımın eline tutmuş, anlayın. Ondan da Kanuni Sultan Süleyman olmuş bir tanesinden. Ömründe iki defa hanımına cinsi münasebette bulunmuş. Koca sultan ya. sekiz senelik işi, kırk senelik işi sekiz senede yapıyor. At sırtını aşağı inmemiş bu adamlar. Peki biz İslam'ın neresindeyiz arkadaşlar? Bak koca büyük Allah dostları, alimler, padişahlar hep Allah dostu olmadan yapamamış. İlla bir tasavvufa, tarikat aliye mensup olmuşlar. Onsuz mümkün değil, Mevla'ya kavuşamaz insan. Mümkün değil. Allah bunu böyle yaptı ya. Vebtegu ileyhil vesile. Bana vesileyle gelin kullarım. Bir anda nerede geleceksin? Adam ne diyor? Ofli. Ben diyor direkt Allah'a bağlıyım hoca efendi diyor. Ulan nereye Allah'a bağlayacaksın? İstanbul'un ana tarafı sizin eve iki yüz yirmiye bağlan oluyor bak. Değil mi? Bina, mahalle ayağa kalkar be. Böyle laf mı söylenir? Dalga geçiyor tabi o. İmanı gider adamın. Mevla vesile. Peygamber niye geldi o zaman? Cebrail Aleyhisselam niye arada var o zaman? Niye alimler hocalarımız başımızda o zaman? Direkt bağlanacaksa yürü git. Bağlan da göreyim hadi seni. Böyle bir şey yok. Allah vesileyle, basamaklarla bu iş oluyor arkadaşlar. Şimdi bak Cenab-ı Hak benim dostlarımla oturup kalkarsanız ha sizi dostluğuma o zaman alırım. Bana onlarla gelin buyuruyor Mevla. Vebtegû ileyhi vesile. Şimdi üç tane çiftlik ağası, birisinde misafirler, iki tanesi misafir, bir tanesi çiftliğin sahibi. Üç tane ağa oturuyormuş ağacın gölgesinde çiftlikte. Böyle manzara o biçim. Oradan da bir tane yeni eleman almış çiftliğin sahibi ağa e, oraya çalışması için. Çocuk da çok uyanık, zeki bir çocuk. Tabii ağaları görünce, misafirlerle kendi patronunun ağasını görünce kemal edeple geçmeye başlamış. Çiftliğin ağası yüksek sesle patron bağırmış. Evladım gel bakın buraya. Emredersin ağam, koşmuş gelmiş. Tabii ayakta hazır oldu. Dedi ki evladım senin çok uyanık olduğunu söylüyorlar dedi. Estağfurullah ağam dedi. Ne kadar uyanık olduğunu şimdi öğreniriz dedi. Şu oturan ağanın boyu kaç santim diye sordu. Çocuk şimdi onlar oturuyor, çocuk ayakta nasıl bilsin on santimini? Baktı baktı ağam dedi. Ağamın boyu dedi misafir. Ağamın boyu bir yetmiş sekiz civarında gözüküyor dedi. Öyle civarında gözüküyor deyince o da gözleriyle işaret etti. Doğru söylüyor dedi. Aferin lan dedi bu şimdi patron.
Peki yanındaki ağanın boyu kaç santim yavrum dedi. Delikanlı baktı baktı, ağam dedi. Kendilerinin boyu da ikincisinin bir yetmiş beş civarında gözüküyor deyince o da kafa salladı. Ulan sen hakikaten uyanık mısın dedi patron buna. Benim boyum santim bilirse kalkıp senin alnından öperim dedi. Delikanlı baktı baktı, ağam dedi sizinki de bir yetmiş yetmiş bir diyesim geliyor sanki dedi. O biri de tutturunca hepten bu sefer ağa şaşırdı. Dedi ki oğlum sen buraya gelmeden önce sivildeyken ne iş yapıyorsun dedi. Ağam dedi ben sivildeyken keresteciydim dedi. Kereste diye anlarım dedi. <laughs> Tabii bir an ağanın morali yürü git lan şuradan dedi. Sen kendi kendine kaçındın o da şimdi ne yapacaksın sen ne iş yapıyorsun hani santim soruyorsun. Şimdi bunu eskiler niye anlatıyordu? Oğlum kereste gibi adamla gezersen kereste gibi olursun. Adam gibi Allah dostlarına gezersen Allah'ın dostu olursun o zaman. Allah bize bu kapıyı açtı arkadaşlar.